Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başında bir araya geldik. Siz de bizimle stüdyoda buluşmak isterseniz ekranda gördüğünüz adrese sesleniyorsunuz. Tuttuğumuz gibi sizi stüdyoya alıveriyoruz. Ümran Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim.
Evet.
Türkçe öğretmenliği yapıyorum.
Çok iyi.
Özel bir okulda 12 yıllık deneyimim var.
Evet. Harika.
Atama bekleyen öğretmenler listesindeyiz.
Ama zaten yapıyorsunuz ama bir.
Özelde yapıyoruz, evet.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız bu mesleğiniz dışında da iyi midir acaba?
Yani mesleğin dışında var, yok, çok iyi denemez aslında. Yani öyle bulmaca falanla çok aram yok yani.
Öyle mi? Sevmez misiniz?
Yok, çok çözmüyorum, evet.
Gerçekten. Oo ne güzel.
Evet.
Enteresan olacak demek ki.
Evet, bakalım.
<laughs> Peki hobiniz falan var mı?
<laughs> Var.
Böyle merak ettiğiniz.
Şiir okumak.
Nedir? Aa, şiir okuyorsunuz.
Evet. Okuyorum, evet. Ama yazamıyorum.
Aha, mesela peki öyle ezberden mi okuyorsunuz yoksa?
Tabii ezberden. Bir 100'e yakın şiir var repertuarımda.
Ezberinizde.
Evet.
Ha, kimi seviyorsun?
Liseden beri süregelen.
Kimi seviyorsunuz en çok?
Akif, Atilla İlhan, Necip Fazıl.
Aa, güzel. Var mı? Okumak ister misiniz?
Şimdi mi?
Evet.
Fon müziği alsak okuyabilirim.
Fon yaparız.
Tamam. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım.
Falan. Aa.
Beni sevmiyordun bilirim. Bir sevdiğin vardı duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Akşamları bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin, sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu, ağlardım.
Yani Ümran Bey gözlerimin içine bakarak okumayaydı daha rahat hisseder.
Ha, evet doğru.
Ne yapacağımı şaşırdım. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Ne kadar güzel okudunuz efendim.
Sağ olun.
Efendim o zaman yavaş yavaş başlayalım mı? Şiiri de okuduk.
Evet, şiir puan getirdi mi?
Ben ha?
Şiir.
Ben bilmiyorum. Ben bir gaza geldim ama bakacağız yani.
Ha, teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Belki kelime polisleri de gaza gelmiştir.
Ha, tamam inşallah.
O zaman ufak ufak ateşleyelim diyorum. Hanımlar beyler ilk sorumuz geliyor. Işığın üç ana renginden biri. Sayın efendim.
3 ana renginden biri.
Evet.
Normal bildiğimiz renk mi sayıyoruz?
Evet, evet.
Sarı.
Devam.
Kırmızı olmaz.
Değil.
Gri. Yok, o da olmaz.
Değil. Devam.
Kırmızı, beyaz. Başka ne olabilir ki bu ya? Pembe. Yok.
Sayın efendim.
Beyaz, siyah, sarı, lacivert. Yok.
Dört harfli.
Olmuyor.
Lacivert mesela değil.
Ha, mavi.
Asıl mavi. Mavi doğru cevap.
Mavi. Doğru. Mavi ışık.
Efendim şimdi dört harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Bir ekonomi terimiymiş kendileri. Buyursunlar. Bir mal veya paranın belirli bir süre içinde emek verilmeksizin sağladığı gelir.
Emek verilmeksizin.
Evet. Harf alabilirsiniz.
Alayım mı?
Yani sanki kafanız karışacak gibi geldi.
Harf alayım.
Harf aldık. R.
Oo, güzel yerden geldi.
Evet.
Rant.
Rant doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Bir tıp terimi soracağız efendim. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz onu. Özellikle kalp kaslarının elde olmadan kasılması. Kasların kasılmasına da deriz. Aa, böyle bir
Spazm.
spazm doğru cevap. Beş harflerden devam ediyoruz. İsim soylu bir sözcük geliyor şimdi. Bakalım sorusuna. Çöl, sahra gibi insan yaşamayan ıssız yer.
Tenha değil herhalde çöl dediğine göre.
Yok.
Çölde yaşayan.
Çöl değil.
Vahabi. Ha yok.
Çöl, sahra gibi insan yaşamayan ıssız yer. İnsan yaşamıyor ama başka canlılar değil.
Kutup. Ha çöl diyor ya.
Evet. Genel bir tabir. Nokta nokta hayatı derler.
Issız.
Değil.
Ada hayatı.
Değil. Acaba harf mi?
Evet harf.
Harf. B. Nokta nokta hayatı. Belgesellerde çok görürüz. Başka canlılar olur.
Ha. Yaban.
Yaban doğru cevap. Altı harflere geçtik efendim. Eski ama askerlikten dolayı aşina olduğumuz bir sözcük gelsin bakalım sorusu. Askerlikte astın üste verdiği sözlü rapor.
Emir.
Değil.
Yok o astın üste verdiği.
Ha, evet. Siz yok daha neler.
Beyanname.
Beyanname mi verdiniz gibi o.
Ha dilekçe.
Değil. Öyle değil. Sözlü rapor.
Sözlü rapor.
Böyle kısa şey okuma gibi. Künye okuma gibi. Böyle işte
Ha evet.
siz benden üsttesiniz.
Tamam.
Ben geliyorum işte.
Tekmil. Evet tekmil.
Tekmil doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz efendim. Batı kökenli bir sözcük isteyeceğiz sizden. Yapıştırın soruyu. Tablet halindeki et suyu.
Tablet halindeki.
Evet, bu şeye çorbaya mı?
Ha tamam.
Ha?
Bulyon.
Bulyon doğru cevap. Yedi harflerdeyiz efendim. Bir tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin soru.
Kışkırtma ve karışıklık yoluyla toplumda ortaya çıkan düzen bozukluğu.
Kaos.
Değil. Ama onun eş anlamlısı.
Toplumda ortaya çıkan düzen bozukluğu.
Kışkırtma ve karışıklık yoluyla.
Harf alayım.
Harf aldık. Süre gidiyor. G. Ne oldu?
Kışkırtma.
Evet, bir karışıklık oldu. Yani ne var ortamda? Böyle bir
Ortamda gerginlik.
böyle bir değil.
Harf alayım.
Harf aldık. Süre gidiyor. Artık durdurun bence. Evet.
Kargaşa.
Kargaşa doğru cevap.
Kelimeler kolay ama tabii şeyde bulmak zor.
Sorular tabii.
Yoksa anlamlarını biliyoruz.
Tabii tabii hocam.
Evet.
Bundan eminiz zaten. Efendim 3300 puanınız var. Çok iyi puan.
Değil mi?
Evet ama 55 saniyeniz kaldı. Orada yangın gibiyiz.
Öyle mi?
Mahvolduk.
Kaç soru var?
7.
7 soru vardı.
Evet. Yani soru başına 10 saniyeniz yok, öyle söyleyeyim.
Tamam.
Yani 7'şer saniyede bilmeniz gerekiyor.
Tamam.
İkinci 7 harfli kelimemizin sorusu gelecek. Batı kökenli bir sözcük. Bence kolayca bileceksiniz. Buyurun gelsin. Mazot da denilen bir yakıt.
Benzin.
Değil efendim. Benzin olur mu? Mazot denilen de diğeri.
Ha, mazot, benzin farklıydı, doğru.
Benzinle nokta nokta fiyatı hani bahsedilir. Mazot demezler de bunu derler.
Akaryakıt.
Değil. O hepsinin genel adı.
Mazotun diğer adı.
Evet. Petrolün damıtma ürünü. Hepsi gibi. Yakıt sayın efendim. Mesela mazot başka, LP değil.
Benzin. O kadar. LPG. Eyvah, yardım edin, süre bitiyor.
Ediyorum.
Evet.
Ne çalıştırıyoruz efendim akaryakıtla?
Şey çalıştırıyoruz.
Arabanın nesi ne lazım yakıt?
Depo.
Ne çalışacak? Depo mu çalışacak? Ne tür taşıt otomobil? Ümran Bey.
Motorin mi?
Motorin.
Ha, bilmiyorum, arabayla hiç alakam olmadığı için.
Öyle mi?
Evet, hiç bilmiyorum.
Ha, olsun, kısmet. Hiç şey yapmayın. Bu üzgün alkış sizi şey yapmasın. Burada patlamakta sorun yok. Daha 8000 puan var yatıyor orada bizi bekleyen.
Evet, sıkıntı yok. Değil mi? Doğru.
8 harfli ilk kelimemize geçiyoruz efendim. Baharat olarak da kullanılan bir bitki adı soracağız size. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz onu. Safranın ekonomik muadili.
Harf alayım.
Harf aldık. Süre gidiyor. Aa, evet.
Zerdeçal.
Zerdeçal doğru cevap. Efendim 8 harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Estetik bir spor dalı soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Artistik patinajın müzik eşliğinde yapılan figüratif bir türü. Artistik patinaj nerede yapılıyor?
Sirkte.
Efendim?
Sahnede.
Değil. Patinaj yaptığına göre onun böyle bir Artistik patinaj. Patenle kayıyor demek o. Paten, evet.
Patenle kayıyor.
Nerede kayılır patenle?
Pist nerede kayılıyor?
Evet.
Kayak merkezinde.
Kayak merkezinde değil. Yani bir şey o neyin üstünde kayılır? Ne kayar? Zemin, ne kaygan zemin söyleyin bana. Soğuk bir kaygan zemin söyleyin.
Buz pisti.
Buz, evet doğru.
Tamam.
Şimdi estetik bir figüratif şey söyleyin.
Buz dansı.
Buz dansı doğru cevap.
Doğru mu?
Çok şükür.
Aa, yırttık.
Evet, ulaştık.
İyi yırttık. Evet.
Sonunda öyle böyle geldik, buz dansını bulduk.
Teşekkürler.
Rica ederim efendim. 9 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim soruyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Düşman ülkesine saldırmak, baskın yapmak.
Baskın. Harf alayım.
Harf aldık. Süre gidiyor. Evet.
Düşman ülkesine saldırmak.
Saldırmak.
Akın etmek.
Akın etmek doğru cevap. Efendim iki kelimeden oluşan yine 9 harfli bir cevaba ihtiyacımız var şu soruyla. Bakışları daha keskin veya romantik yapabilen bir kozmetik ürünü.
Harf alayım.
Alın.
Harf alayım.
Yaptınız bu işi, evet.
Bakışları daha keskin.
Evet.
Romantik yapabilen. O nasıl?
Kozmetik ürünü. Bakışlarla ilgili bir kozmetik ürünü. Nereyle ilgilidir bu? Bakışlarla ilgili ise.
Yüz. Göz.
Bak, ha.
Ha tamam. Göz
Evet.
merhemi.
Değil.
Göz. Göze mi sürülüyor bu?
Evet.
Göz.
Evet. Göze mesela ne? Gözü boyayacaksınız. Ne?
Göz boyası.
Değil. İşte kuru boya gibi düşünün.
Göz kuruluğu. Yok göz.
Değil.
Göz makyajı.
Değil. Evet.
Göz. Evet hadi hadi lütfen.
Neyle boyuyorsunuz efendim?
Kalemle. Göz kalemi.
Göz kalemi doğru cevap.
Basitmiş.
Harika gidiyoruz Ümran Bey.
Teşekkürler.
<laughs> Göz merhemi dedi ya. Allah'ım ya. Göz mü?
Ama sürülür dediniz ya. Merhem sürülüyor ya.
Sürülür dedim de bakış mı değiştiriyor göz merhemi?
Evet daha şey gösteriyor ya.
Makyaj ürünü mü efendim merhem?
Futbolcular sürüyor ya böyle siyah. Daha uzağa görebilmek için.
Ha, o merhem değil. Öyle bir problem var.
Ha yok mu? <laughs>
<laughs> Maalesef.
Ha tamam.
<laughs> Siyah merhem sürüyorlar görebilmek için dedi. Efendim 10 harflere geldik. Ağzım yüzüm 10 harflerdeyiz. Ya inanılır gibi değil Ümran Bey.
Evet çok
Evet, tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Yapım eki almış bu 10 harfli kelimemiz. Gelsin bakalım sorusu.
İmmünoloji adlı tıp dalının ilgilendiği ana konu.
Bastınız mı? Ha tamam.
Bastım, süre bitiyordu.
Adlı, ha bir saniyem kalmış.
İmmünoloji. Evet.
Adlı tıp dalanı ana immünoloji.
İmmünoloji.
Neyle ilgili ki bu?
Onu soruyoruz işte.
Ha, immünoloji.
İmmün sistem. Duydunuz mu immün?
İmmün.
Ha? İmmün sistem.
Vücudun hangi bölgesi bu?
Bütün bölge tamamı.
Genel cerrahi.
Değil. Enfeksiyonlara karşı antikor üretiyor bu sistem.
Mikrobiyoloji. Mikrop.
Aklınıza gelen bütün <laughs> kelimeleri söyleyemezsiniz. Aşıyla ne olur efendim? Aşı neden?
Bağışıklık.
Ha, evet doğru, bağışıklık doğru.
Tamam. Aa doğru.
Tesadüfen bildik. İnanılır gibi değil.
<laughs> Bağışıklık.
Bağışıklık derken yapıştı oraya cevap olarak. İnanılır gibi değil gerçekten. Son kelimemiz. Hayırdır?
Yok bir saniye var ya geçecek.
Ben soruyu sorayım da öyle şey yapın bari.
Ha, geçmez mi? Ha tamam.
Geçmez tabii ben soruyu sormadan. Nereye geçecek?
Ha tamam doğru.
Efendim iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Hukuk terimi bu.
Oo tamam.
Oo sizde.
Bende.
Ümran Bey'de. Gelsin soru, yapıştırın. Eser sahibinin eser üzerindeki her türlü yetkisi ve ayrıcalığı.
Ha bu şey.
Evet o.
Patent yok neydi ya?
Değil.
Aa eserin her türlü yetkisi.
Evet.
Şey ya.
Şey evet o.
Evet o.
Evet. <laughs>
<laughs> Aa neydi bu? Ya şey ya işte telif hakkı.
Şey bu. Ne? Telif hakkı doğru cevap. Tebrik ediyorum Ümran Bey.
Bitti mi?
Bitti.
Ha öyle mi?
Evet.
Puan güzel mi?
Yok.
Hadi ya.
Şaka şaka iyi.
Ha öyle mi?
Tabii tabii bu yani bunca şeye rağmen 7600 puan süper.
Çok teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Rica ederim Ümran Bey. Gerçekten hani çok eğlenceli bir yarışma olduğunu söyleyebilirim en azından.
Evet, çok teşekkürler. Benim için de öyle.
7600 puan hiç fena sayılmaz. Neler gördük biz buralarda.
Değil mi?
Diğer 3 yarışmacının performansına göre akıbetiniz belli olacak ama bir süreliğine gün birincisi olacaksınız. Şimdiden hayırlı olsun.
Şu an gün birincisi miyim?
Şu an gün birincisisiniz. Çünkü başka kimse yarışmadı Ümran Bey.
Ha doğru, ilk benim, tamam.
Ondan. Yani merak etmeyin.
Tamam.
Yani geçilmeye de bilirsiniz ama. Belli olmaz o işler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Efendim ayaklarınıza sağlık şimdiden. Hanımlar beyler Ümran Bey'i alkışlarla uğurlayacağız ve ikinci yarışmacımız gelecek.